Herkese merhaba, ben Doçent Doktor Başak BOĞDAY SAYGILI, Moda Tasarımı öğretim üyesiyim. Moda tasarımı eğitimlerinde pek çok dersimiz var. Bu eğitimlerden bir tanesinde de, derslerden bir tanesi de koleksiyon dersimiz. Koleksiyon dersini dijitalde de normalde de işlemek biraz fazla zorlu bir ders. Nedeni her bir öğrencinin bir işletme gibi hareket etmesi ve her bir öğrencinin tasarımcı olarak hareket etmesi. Farklı tasarımlarıyla farklı koleksiyonlar hazırlaması, farklı temalarla farklı konular hazırlaması. Bu anlamda da hem öğrenciler için hem de biz öğretim üyeleri için zorlu geçen süreçler. Bu süreçlerde neden koleksiyon hazırlıyoruz? Çünkü öncelikle öğrencilerimizi alana, gerçek alana hazırlamak için böyle bir dersimiz var ve bunu genellikle 2, 3 ve 4. sınıflarda tekrarlanıyor bu ders. Ve 2 ve 3'teki, özellikle 2. sınıftaki birazcık daha deneysele kayarken 3 ve 4'teki daha uygulamaya yönelik oluyor. Yani daha satılabilir ürünler hazırlıyoruz ya da tabii ki koleksiyona katılan, koleksiyonu yönlendiren hocanın inisiyatifindedir bu durum. Ben daha çok sektörel anlamda daha satılabilir ürünler yapmak üzere özellikle tasarlattırıyorum. Tasarımlarını hazırlamalarını sağlıyorum. Tabii ki öğrencinin tarzı bu anlamda çok önemli. Her öğrenci farklı tarza sahip oluyor. Yani 4 yıl boyunca geliştirmiş olduğu bir tarzı oluyor. Ve bu tarz doğrultusunda tasarımlarını yapmasını istiyoruz. Eğer tarzını bulabildiyse, eğer tarzını bulamadıysa zaten koleksiyon tasarım süreci de bu tarzı arama yaklaşımlarının oluştuğu dönemlerden bir dönem. Bu nedenle koleksiyon hazırlama dersinde ya da koleksiyon dersimizde öncelikle ben kendi koleksiyon dersimi nasıl işliyorum? Aslında bunun konusu bu. Yani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Ben kendi dersimi nasıl işliyorum? Şu ana kadar pek çok üniversitede ve pek çok farklı kurumda koleksiyon dersleri yaptım ama tabii ki ben kendi tarzımca bu dersi işliyorum. Ve işlediğim derste özellikle öncesinde zaten bir dönem öncesinde hangi derse gireceğimiz belli oluyor ve hangi koleksiyon derslerine, hangi sınıfın koleksiyon derslerine gireceğimiz belli oluyor. Bu nedenle de ben bir dönem öncesinden öğrencilere, koleksiyon dersine gireceğim öğrencilere konuyla ilgili yani genel bir ana tema veriyorum. O tema üzerinde ön ders yapıyorum. Benim tamamen henüz dersime başlamamış öğrenci olabilir ya da benden daha öncesinde ders almış öğrenci olabilir. O öğrencilerimle dersimi ön ders yapıyorum. Temadan bahsediyorum ve koleksiyon dersinde neler yapacağımızdan bahsediyorum. Nasıl işleyeceğimizden bahsediyorum. Çünkü ben koleksiyon dersini sadece son not ya da jüriyle, bazı okullarda jüriyle değerlendirme yapıyoruz ki jüriyle değerlendirmenin çok daha doğru olduğunu düşünüyorum ben. Bu anlamda da ki bununla ilgili pek çok çalışma ve yayın var. Doktora tezi var. Hatta Doktor Esra var. Bu anlamda bir tezi var. Tasarım derslerini, koleksiyon derslerini jüriyle değerlendirmek en doğru olan. Tabii ki bir de ana hocanın yapmış olduğu değerlendirme var. Bu anlamda da ben kesinlikle süreç değerlendirmenin daha doğru bir değerlendirme şekli olduğunu düşünüyorum.
Ve süreç analizi kısmında da neler yapıyorum? Dediğim gibi öncelikle derse başlamadan bir dönem öncesinde öğrencilerime ders yapıyorum ki öğrenciler derse gelirken hazırlıklı gelsinler. O dinlenme, eğlenme zamanında işte bir taraftan da fikir geliştirsinler ve izledikleri ya da yaptıkları her şeyde koleksiyona ait ne olabilir, ne yapabiliriz şeklinde bu konuda düşünceleri olsun, fikirleri olsun diye ve gelirken ellerinde çok ciddi bir birikimle gelsinler diye ki pek çoğu da iyi bir birikimle geliyor. İyi bir birikimle geleceklerini bir önceki dönemden görenler bir sonraki dönem daha hazırlıklı geliyor. Bu anlamda da güzel oluyor. Böylelikle dersimize başlarken, yani döneme başlarken öğrencilerim aslında pek çok bilgiyle hazır olarak geliyor. Böyle olunca da 2 hafta gibi bir zamanda temayı belirlemiş oluyoruz. Tabii ki bu bir dönem öncesinde derse başlarken ben aynı zamanda WhatsApp grubu ya da onlarla iletişim kurabileceğim bir alan sağlıyorum. Böylelikle de bana bir taraftan da bilgi akışı geliyor. Döneme ben aslında bir önceki dönemden başlamış oluyorum. Tabii ki her gün düzenli gelen bir şey yok ama gelen bilgi akışına göre ben değerlendirmeler yapıyorum. Ana temayı belirlemiş oluyoruz en azından. Orada ana temaları belli olmuş oluyor. Kendi tarzlarına yakın şeyler görüyorlar ve sonrasında döneme başladığımızda öğrenciler biraz daha yaklaşmış oluyorlar, konularına yaklaşmış oluyorlar, konuyla iyice haşır neşir olmuş oluyorlar ve konuya geldiğimiz zaman, döneme geldiğimiz zaman dönemde ne yapıyoruz? Öncelikle ana temaları zaten belliydi. Alt temalarını belirliyoruz. Alt temalarını henüz belirlememiş oluyoruz. Ana temamız belli oluyor. O alt temalardan nerelere gidebilecekleri ve bununla ilgili hikayeleri üzerinde zaten bir önceki dönemden itibaren başlıyoruz çalışmaya. Çünkü hikaye bizim için önemli. Hikaye tasarımcı için tasarlama aşamasından pazarlama aşamasına kadar çok gerekli. Çünkü sunum kısmı da pazarlamanın en önemli aşamalarından bir tanesi ve sunum aşamasında mutlaka o hikayeyi kullanıyoruz. Örneğin nasıl bir gazete ya da çekim olabilir, video çekimi olabilir, onun dışında web sayfası hazırlanması olabilir. Burada mutlaka bir hikaye temasına, yani koleksiyonun temasına uygun hikayesinin olması gerekiyor ve bu hikayeyi o noktalarda da kullanıyoruz. Hikayeleştirme üzerine özellikle çok güzel eğitimler var. Öğrencilerinizi siz kendiniz alabilirsiniz, oradaki değerlendirmeleri aktarabilirsiniz, siz kendiniz aktarabilirsiniz ya da öğrencilerinize özel workshoplar yapabilirsiniz hikayeleştirme ile ilgili ya da özel çalışmaları onları yönlendirebilirsiniz ya da dönemin içerisinde siz bunları kendiniz hikayeleştirme ile ilgili genel bilgiler vererek onların hikayeleştirmeye ait bilgi sahibi olmalarını sağlarsınız. Daha sonrasında ise bu hikayeleştirme ve tema belli oldu. Ana temayı kendi alt temalarını belirledik. Alt temalardan bir alan seçtik ve o alana göre devam ediyoruz. Sonrasında bu alana göre devam ederken bu süreçte 2 hafta geçmiş oluyor. Yani dönemin 14 haftalık 2 haftasını biz böylelikle harcamış oluyoruz. 2 haftadan sonrasında artık çizim yapmalarını istiyorum. Yani artık tema belli oldu, pek çok şey belli oldu, hikayeleri belli oldu ve çizimlerini istiyorum. Çizimleri bazı öğrencilerimiz tabii elde çizimde çok iyiyken bazı öğrencilerimiz teknik çizimde çok daha iyi olabiliyorlar ya da bilgisayar ortamında çizimde çok daha iyi olabiliyorlar. O yüzden özellikle elde çizimi yapacaksınız diye zorlamıyorum. Bazı öğrenciler var ki sadece drapaj yöntemiyle kalıp hazırlayan öğrenci, yani görsel hazırlayan öğrencilerimiz var. O konuda serbest bırakıyorum. Kesinlikle Özellikle çizim diye istemiyorum ama mutlaka dönemin sonundaki verecekleri portfolyo dosyalama kısmında mutlaka çizim olmasını istiyorum. Orada mutlaka çizim olacak ama o çizim de yine elde, bilgisayarda ya da hangi program kullandıkları, biliyorsunuz pek çok bilgisayar programı var çizim için. Hangi programı kullandıkları benim için önemli değil. Önemli olan sonuçtur. Tabii ki çizimde şunlara dikkat ediyorum. Teknik özellikleri içeriyor mu? Yani örneğin bir ressam gibi moda resmi çizmelerini istemiyorum. Onlar moda tasarımcısı olarak resim eğitimi aldılar. Moda resmi dersi aldılar. Moda resmi dersinde gerekliliğini yerine getirsin istiyorum. Yani örneğin bir büzgü varsa modelde o büzgünün gerçek çizimdeki, gerçekteki olması gerektiği gibi çizimini yapmış olması gerekiyor. Yani orada bir büzgü olup da volan göstermesi çok yanlış. Bu nedenle nasıl çizimde yapması gerekiyorsa, nasıl olması, gerçekte nasıl durması gerekiyorsa çizimde o şekilde yapması gerekiyor. Daha sonra çizim aşamasına bu şekilde geçtik. Yani orada da tabii öncelikle eskiz çizmesi gerekiyor. Bu 2 haftalık dönemde eskizlerini de istiyorum. Sonrasında eskizlerden sonra ana çizimlere bakıyoruz. Tabii o eskizlerden biz çıkarım yapıyoruz. O çıkarımdan sonra 50 tane model istiyoruz. 50 modelden sonra 10 modele indiriyoruz. 10 modelden sonrasında ise işte kaç tane üreteceksek. Çünkü okulun politikasından politikasına değişebiliyor. Yani bölümün politikasına göre değişebiliyor. Bazı bölümler 3 ürün isterken bazı bölümler 5 ürün isteyebiliyor. Farklılaşabiliyor. Ben özellikle 5 ürün olması, bir koleksiyon mantığına bakabilmek için 5 ürün olmasından yanayım. 5 ürün olması durumunda 5 farklı tasarım, 10 taneden 5 tane indiriyoruz. Ya da o 10 tane yeterli değilse, iyi sonuca gelemediyse o 10 taneden bir 10 tane daha üretmesini istiyoruz ve 20 taneden bir seçim yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki burada şuna da dikkat etmek gerekiyor. Yani ben nasıl bir koleksiyon istediğimi daha öncesinde örneklerle göstermiş oluyorum. Tabii ki 18 yılın vermiş olduğu bir deneyimle elimde çok fazla materyal var ve benim istediğim görselleri nasıl görseller istiyorum. Yani bir taraftan da onları yönlendiriyorum. Çünkü öğrenciler ben minimalizm çalıştım diyerek işte sanat akımlarına da vurgu yaparak o şekilde dümdüz ürünler, dümdüz tasarımlar getirebiliyorlar. Çok basic tasarımlar getirebiliyorlar. Bu durumda tabii bizim istemediğimiz bu durum. Tabii ki minimalizm önemli. Ancak bizim tasarımda çok daha farklı işlemlerin, çok daha fazla tekniklerin kullanıldığı ürünler yapmalıyız ki mezun olduktan sonra isterlerse minimalizm çalışabilirler tabii ki. Ama okul anında ne kadar çok teknik çalışırlarsa ve o teknikleri ne kadar çok denerlerse ve biz onlarla ne kadar çok kritik yaparsak o kadar iyi. Bu nedenle de biz onlara daha çok teknik anlamda daha farklı çalışmalarını sağlıyoruz. Bu sağlamak için de önden daha öncesinde nasıl modeller olabileceğiyle ilgili de yönlendirmeler yapıyoruz. Çizim aşamasında da yine yönlendirmeler yapıyoruz. Çünkü çizim aşamasında asıl belli oluyor. Yani sonuca nasıl ulaşacağınız işte o aşamada belli oluyor. Ve çizim aşamasını geçtikten sonra kalıp aşaması geliyor. Kalıp aşaması yine zorlu süreçlerden. Özellikle her bir öğrenci için, her bir tasarımcı için, her bir işletme için farklı düzende düşünmek gerekiyor. Bu anlamda da Biz öğretim üyelerine çok ciddi, mental olarak çok zorlandığımız bir döneme girmiş oluyoruz. Neden? Çünkü her öğrenci bir işletme gibi düşünmek gerekiyor. Her öğrenci bir işletme gibi düşündüğümüzde hepsini sürekli onlarla ilgili fikir üretmemiz gerekiyor. Tabii ki onların fikirleri öncelikli ama bizim onlara yeni şeyler geliştirmemiz gerekebiliyor. Bu nedenle de yani hem fikirsel olarak zaman alıcı hem de ciddi anlamda fiziksel efor sarf ettiğimiz derslerden bir tanesi koleksiyon dersi. Bu derste kalıp aşaması da yaklaşık 1-2 hafta kadar sürüyor. Çünkü 4-5 üründen bahsediyoruz. En az 2 hafta gibi bir süreç oluyor. Ondan sonrasında da üretim aşamasına başlıyoruz. Tabii ki üretim aşaması ve aksesuarlar kısmı var aynı zamanda. Çünkü ürün tek bir kumaştan meydana gelmeyebiliyor. Pek çok şeyden meydana geliyor. Bir de koleksiyon derslerinde mümkün olduğunca öğrencilerle kumaş ve malzeme alımına ben birlikte gidiyorum. Benim belki bana en çok zaman kazandıran, bana en büyük artı kazandıran şeylerden bir tanesi o oluyor. Çünkü hem öğrencilerle o kumaşçıda geçirmiş olduğum zaman ayrı bir eğitim süreci. Yani hangi modeli ne olması gerekiyor? Çünkü bir de birbirlerine de baktırıyorum. Hangi modeli ne olması gerekiyor? Önlerine seçenek sunuyorum. Çok daha okulda bulabileceğimden çok daha fazla seçenek sunuyorum ve hangi kumaş hangi modeli olur? Hangi kumaşla nasıl bir etki yakalarız? Nasıl bu etkiyi verebilmek için nasıl bir kumaş olması gerekiyor? Bu anlamda sürekli onlar için de çok alana inilmiş bir eğitim süreci oluyor. Çok verimli. Mutlaka bu dersi böyle işlerseniz zaman kazanmış olacaksınız. Çünkü bu zaman kazanma örneğin şöyle olabiliyor. Bazen arkadaşlarımda görüyorum. İşte öğrenci model için kumaş getiriyor. Sonrasında tabii ki onun etkisinin o olmayacağını söylediğimizde tekrar bir daha başka, yani bir hafta daha geçiriyor. Sonra tekrar bir hafta daha geçiriyor vesaire. 2-3 hafta sadece kumaş belirlemek, malzeme belirlemekle geçiyor. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Her kumaşı, her malzemeyi kullanamıyorsunuz. Telası var, ipliği var, farklı farklı telaları var, iç malzemesi var. Ben bunları bir tam günümü onlara ayırıyorum. Koleksiyon dersi günü olabilir. Bazen zamansızlıktan işte cumartesi, pazar ya da başka boş günlerin olduğu bir zaman ayırıyorum ama genellikle koleksiyon dersi içeriğinde kumaş belirleme için bir günü ayarlıyorum ve hepsinin de aynı güne onun hazır olacak şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Kumaş belirledik. Kumaşları da belirledikten sonra kalıpları kumaşa uygulama aşaması var. Kalıpları kumaşa uygulama aşamasında tabii ki öncesinde hazırladığımız kalıpları kumaşları tek tek uyguluyoruz. Öncelikle tabii bu durumda ben genellikle bir look'u bir seferde kesecek şekilde hazırlatmaya çalışıyorum. Böylelikle bütünlüğü de görmeleri için. Yani her look için bir seferde kesim yapmaları. 5 look hazırlıyoruz biliyorsunuz. 5 look için hepsini aynı anda kesmelerini istemiyorum. Ama bir seferde bir look'u görmek istiyorum ki böylelikle birbirinin uyumlu olma sürecini de görsünler. O süreçte yaşanılacak problemleri de bir seferde görsünler diye. O yüzden ben böyle bir süreç işliyorum. Tabii ki herkesin şekli farklıdır. Kesimleri yaptıktan sonra üretim süreçlerinde dediğim gibi öncelikle bir look'u bitirsinler, ondan sonra diğer look'a geçsinler istiyorum. Ama tabii bu süreçte de ekstradan ihtiyacımız olan parçalar olabiliyor ya da aksesuarlar olabiliyor. Bu aksesuarlar sürecinde de mümkün olduğunca dikkat ediyoruz. Öncesinde kumaş alma zamanından öncesinde o malzemelerin neye ihtiyacımız olduğu ile ilgili çok ciddi zaman harcıyoruz. Nelere ihtiyacımız var diye. Sonra her look'u tek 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 bitiriyoruz. Dönemin sonuna doğru artık tasarımların değerlendirme aşamasına gelmeden öncesinde bütün 5 look'u bir araya getiriyorum ve her birine tek tek bakıyorum ve birlikte gerçekten iyi görünüyorlar mı diye. Çünkü istediğimiz gibi bazen görünmeyebiliyor. İstediğimiz etkiyi, ilk başta düşündüğümüz etkiyi sonrasında sağlamamış olabiliyor. O 5 taneyi ilk çizimde gördüğümüzde sondaki gördüğümüz görüntü bir olmayabiliyor ve burada ya da bazen aksesuar ihtiyacımız olabiliyor. Ekstra hani düşünmüş oluyoruz en başta ama bazen ekstra başka bir şeyler ekleyerek bir koleksiyonu yeniden bütünleme ihtiyacı olabiliyor. O nedenle jürili değerlendirme ya da değerlendirme öncesinde tekrar bir 5 look'u hazır görmeye çalışıyorum. Bu muhtemelen jüriden bir gün öncesinde oluyor. Çünkü öğrenciler ne dersek diyelim, özellikle tasarım öğrencileri süreç değerlendirme yapsak bile mutlaka en son dakikaya bir şeyler kalıyor ve biz jüri günü son dakikada yine koşturuyor oluyoruz. 14-15 hafta çok ciddi anlamda bize çok hızlı bir şekilde geçiyor. Koleksiyon derslerinde çok yoğun geçiyor. Sonrasında değerlendirme geçtiğimiz zaman zaten ana hocamız, yani kimse o dersi değerlendiren, özellikle benim dersimse ben zaten süreç değerlendirmesi yapıyorum. Bazı durumlarda bazı okulun ya da bölümün politikalarına göre ben değerlendirme yapıyorum. Bazılarına göre değerlendirme yapmıyorum. Değerlendirme dışında kalıyorum. Ve böylelikle de diğer jüri değerlendirme yapıyor. Jüri değerlendirmesinde tabii belli kriterlerimiz var. Özellikle Doktor Esra Varol'un yapmış olduğu doktora tezinde bununla ilgili kriterleri bulabilirsiniz. Videonun altında da eklerim. Oradan da erişebilirsiniz. Böylelikle değerlendirme kriterlerine göre de bir şablonu var. O şablona göre hazırlıyoruz. Değerlendirmesini yapıyoruz jüriyle birlikte. Ya da tek olarak değerlendireceksek kriterleri alıyorum. Bu değerlendirmelere göre en son değerlendirmeyi yapıyorum. Ve aynı zamanda koleksiyon dersinde fotoğraf çekimi istiyoruz. Fotoğraf çekimleri de bizim için çok önemli. İşte bu süreçte değerlendirme öncesinde yapmış olduğumuz bu görseli tam 5 look'u görmüş olmak bu anlamda çok önemli. 5 look'u gördüğümüz zaman oradaki eksikleri, orada ihtiyaçları belirliyoruz ve bu ihtiyaçları belirlediğimiz esnada bize fotoğraflamada da ihtiyacımız olacak aksesuarlar da ortaya çıkmış oluyor ve fotoğraflama yapıyoruz. Fotoğraflama tabii bazı model ya da koleksiyonlara göre bazen dışarıda bazen içeride fotoğraflama olması gerekiyor ve fotoğraflama içinde kişinin çalışmış olduğu belki vücut özelliğindeki birisi vardır ya da standart bedense uygun olabilecek arkadaşlarım daha öncesinden belirlemiş oluyor. Ya da fotoğraf çekiminde klasik mankenlerimiz, böyle mankenlerimizde kullanabildiğimiz oluyor bazen. Yani duruma göre değişebiliyor. Ama mümkün olduğunca kişilerin üzerinde teknik detaylarına dikkat ederek çekilmiş moda fotoğrafçılığı bizim için çok daha önemli. Moda fotoğraflarının bulunduğu bir kataloglama sistemi oluyor.
Kataloglamayla da onun pazarlamada kendi yapmış olduğu işi pazarlamasında ne kadar başarılı olabileceğiyle ilgili genel bilgiler de edinmiş oluyoruz. Ve o kataloğu sadece moda fotoğrafçılığı değil, teknik detaylarıyla ilgili de bilgiler verebiliyor bazen öğrenciler. Çizimi de oluyor. Böylelikle öğrenci hakkında, öğrencinin o dönem geçirmiş olduğu süreç hakkında da bütün değerlendirme jürisinin fikri, bilgisi olmuş oluyor. Böyle güzel bir dönem geçiyor. Tabii ki çok yoğun. Hem öğrencilerin hem hocaların çok yoğun emek sarf ettiği bir dönem oluyor. Ancak güzel bir süreç. Sonuçları gerçekten çok güzel oluyor. Öğrenciler de mutlu, mesut bir şekilde bu dersten ayrılıyorlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur.